Merhaba arkadaşlar, ben Kıvanç. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Kutu açılımından acaba neler çıkacak çok merak ediyorum. Hadi videoya geçelim. Ve videoya geçmeden önce dükkana yeni efsane bir karakter geldi ve size oranı şöyle göstereyim. 11.40 ay 11.83, yani çıkma ihtimali çok yüksek. Bakalım diğer başka şeyler çıkabilir mi? Göreceğiz. Hadi kutu açılımı yapalım. Bunu dur. Büyük kutumuz var. Açalım bir. Bir şey çıktı mı? Cin verdi, Sprout verdi, Veririm. Anladım. Savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Poco. Max. Güzel. Bir tane daha açalım. 118 altın. Bayağı iyi. Ems verdi. El Primo verdi. Barley. Bakalım bundan çıkacak mı? Çıkmadı. 30 altın. Tara. Jesse. Güzel. Biz şu an kadar kaç kutu açtık? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 10 tane kutu açacağım çünkü video çok uzun olmasın diye. O yüzden kusura bakmayın. Brock, Dynamike, bir tane daha 7 oldu bu. Carl, Sprout'la Colette verdi. Güzel. Şu ana kadar kaç kutu açtık? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu arada kusuruma bakmayın. Yanlış saydıysam da özür dilerim. Şu 4 kutuyu da açacağım, sonra videoyu sonlandıracağım. Bir şey çıkmadı. Penny ve Jackie. Tamam. Sonra büyük kutu. Bir şey vermedi. Bir efsanevi istiyorum. Artık bu arada karakterleri söylemeyeceğim.
Bir şey daha çıktı. Bu arada arkadaşlar Brawl Talk geldi. Ya da konu bu diye. 5 yansıdı, bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bugün video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın ve bay bay.